iki, bir, kayıt.
Merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün çupra yapacağım size. Şöyle balıkları gösterebilir miyim önce?
Tabii.
Çupra. Deniz çuprası değil. Kültür çuprası. Havuzda yetiştirme. Ama zaten deniz çuprası olduğunu anlamak için de gurme olmak lazım. O yüzden tavsiyem dışarıda yemek yerken de havuz çuprası almanızı tavsiye ederim. Ha, belki omegası evet biraz daha fark edebilir ama bunlar da yeterince zengin. Şimdi çuprayı nasıl hazırlıyoruz? Önce onu ben size göstereceğim.
Şu dikenleri. Biraz önce zaten elime battı.
Çuprayı nasıl size hazırladığımı göstermek istiyorum.
Evet.
Zeytinyağı.
Evet. Dur yakından çekeyim o kısmı.
Biraz fazla koyabiliriz çünkü daha sırada balıklarımız var. Zeytinyağı. Özür dileyerek bekletiyorum. Temiz çalışmakta fayda var.
Hı, çok pimpirikliyiz, evet.
Kırmızı toz biber. Tabii ağzını açmamız lazım.
O tatlı biber mi?
Evet. Kırmızı toz tatlı biber. Zaten yazıyor. Pişmesi için çok güzel oluyor.
Çok abartma yine de.
Yok, abartacak bir şey yok. Zaten yağın üstü yağı yediği zaman şeyi kalmayacak. Hı.
O kadar yoğun kalmadı.
Evet. Arkadaşlar dikenlerine dikkat ediyorsunuz muhakkak.
Üst kısmı.
Şimdi
Gel anneciğim.
bunu yaptıktan sonra kırmızı tatlı toz biberle zeytinyağını karıştırdıktan sonra üzerine kekik ve tuz koymamız lazım.
Keşke ben dökseydim onları. Kekik şurada.
Bir tanesini göstereyim. Zaten hepsini ayrı ayrı göstermeye gerek yok. Öteki videomuzda devam edeceğiz zaten.
Hmm.
Onun için bir tanesini tam yapalım. Herkes görsün. Kızım da görmek istiyor tabii ki.
Ada. Hadi minik bir ada.
Evet, şimdi
Ada baba ne yapıyor? Et mi?
olmaz. Niye olmaz?
<laughs>
Karabiber.
Evet.
Olmazsa olmazımız karabiber olması lazım.
Evet. Hı.
Sonra tuz. Evet, tuzumuz da tamam. Şimdi bunu biraz daha şöyle gezdirelim.
Ay baba kapatsana.
Hepsi iç içe karışsın.
Baba bunu kapat.
Kapalı hayatım, kapalı o.
Kapalı zaten anneciğim o.
Ama
İçine dışına iyice yedirebilirsiniz.
Bak kapalı yazıyor.
Tuz, karabiber, zeytinyağı, kırmızı tatlı toz biber ve balık çok güzel e, terbiye oluyor böylelikle. Aralarına güzelce. Evet, şimdi
O zaman iyice şeflik şeyine gidiyorsun. Hadi hayırlısı. Evet.
öyle mi diyorsun? Güzel oluyor mu sence?
Yok, yaptıkları zaten lezzetli de kanalda zaten yakında e, Demirci ailesinin yaptıkları ya da Ozan Bey'in yaptıklarını dönecek.
Herhalde ona doğru gidiyoruz. Şimdi şimdi balığı böyle hazırladık mı arkadaşlar? Bakın.
Evet.
Balığımızı yağlı kağıdın üstüne koyuyoruz şöyle. Yalnız benim kusura bakmayın, şu ellerimi temizlemem gerekiyor.
Evet.
Şimdi yağlı kağıdın üstüne koyduk. Tabii böyle bitmeyecek.
Defne yaprağı.
Niye diyeceksiniz? Bakın. Tazesini bulursanız tazesi daha güzel ama bulamadığımız için defne yaprağı tavsiye ediyorum. İç kısmına defne yaprağı. Hatta dış kısmına da koyabilirsiniz. Pişmesinde tad olarak aromasında çok güzel olur.
Elleme. Gözünü aşkım ama biberli ada.
Şimdi
<laughs> Ellerin ne oldu şimdi?
limonumuzu görüyorsunuz.
Hı hı.
Limonu bu şekilde kesiyoruz.
Evet. Ada dikkatli ol, tamam mı orada?
Ben size bir tanesinin hazırlanışını göstereceğim. Sonrakileri hazır olarak göreceksiniz. Defne yaprağının içine bir adet limon koyabilirsiniz. Çok fazla da ekşi yapmaya gerek yok.
Ekşi yapmaya gerek yok. Sarımsak.
Biraz da sıkabilirsiniz şöyle.
Pişmedi anne.
Hafif. Evet. Çok böyle bir iki dilim lim, şey damla kadar.
Dur anneciğim.
Baba kapat.
Sonra sarımsakları şu şekilde, büyük sarımsak olursa bu şekilde
Bip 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 bip.
gördünüz. Bunları da alıyoruz.
Hı hı.
İçine acayip güzel aroma veriyor. Bilginiz olsun. Bir diş sarımsak bunun iç kısmına yetecektir. Dışına. Şimdi ne yapacağımızı görünce evet.
Hı.
Şimdi balığımızın bütün her şeyi tamam. Bu arkadaşı sarabiliriz. Şimdi bu arkadaşı yağlı kağıda böyle sarıyoruz. Yatması için. O burada güzel dinlenecek. Gördünüz mü? Şu şekilde ağzını kapatıyoruz.
Evet.
Buradan da bu şekilde kapatıyoruz.
Anne ben uyuyacağım.
Tamam.
Bunu bu hale getirdikten sonra daha düzgün pişebilmesi için de alüminyum folyo kağıda saracağız.
Alüminyum folyo.
Şimdi bakın. Şu kısım tamam.
Onu da koy.
Şimdi ya sarmasanız olur mu? Elinizde malzeme yoktur. Sarmayabilirsiniz. Ama sararsanız fırın fırın usul, fırın görevi görür. Daha iyi pişmesini sağlar. Bakın şu şekilde Evet.
Peki şimdi diyecekler ki hocam niye yağlı kağıdı ziyan ettin? Alüminyum folyoyu direkt sarsaydın ya. Size şimdi açıkla.
Yemeklerinizi sakın ve sakın sadece alüminyum folyoya sarmayın. Çünkü alüminyum folyoda bulunan metal ağırlıklı o şey piştiği zaman yemeğinize sinerse vücudunuza çok fazla metal girer.
Evet.
Ağır metaldir bu.
Tamam, çok uğraşmak şey yapalım da.
Evet, birinci balığımız hazır. Gördünüz.
Tamam.
Bu hazırlıkları yaptıktan sonra yüz seksen derece fırında kırk dakika veya derecesini biraz artırarak otuz beş dakika pişirebilirsiniz. Ama ideali yüz seksen derecede kırk dakika.
Tamam. O zaman
Diğer balıkları hazırladıktan sonra tekrar görüşürüz.
diğer balıklarımızı da şurada. O zaman balıklarımızın hepsini oraya koyar mısın? Bir gösterelim arkadaşlara.
Tabii.
Hadi şöyle koy.
Şu bir tanesi. Şu diğeri. Bu da diğeri. Dört tane çupra. Çok büyük boy değil bu çupralar. Biraz küçük. Çok da küçük de değil.
Aslında çok küçük de değil bence. İdeal yani. Bir kişinin tam doyabileceği boyutta.
Aynen.
Şuna da bakalım bir. Evet. Birazdan Ozan hepsini hazırlayacak. Biz beş dakikası yok. beş saniye sonra pişmiş haline döneceksiniz. Ozan say beşe kadar.
Hayır, hepsi hazırlandıktan sonra da e, biz size göstereceğiz bunları.
bir. Ha, fırlatacağımız anı mı?
Şimdilik, şimdilik on dakika ara.
O zaman üç, iki.
Evet arkadaşlar, hazırladığımız balıkların son hali bu. Biz bir tanesini yapmıştık.
Evet.
Şuraya da sarımsak yağlı kağıdın içine koydum.
Hı hı.
Ee, şöyle. Ben bunu iki yüz elli derece veya iki yüz kırk derece yapmak istiyorum. kırk dakika.
O zaman kırk dakika o zaman olmaz. yüz seksene kırk dakika dedi.
Yok, çok şey olacağını zannetmiyorum. Bence daha güzel olacak çünkü fırınım soğuk, sıcak değil.
Hmm.
Önceden ısıtmış olsaydım belki olabilirdi. Ve kapatıyoruz. Bundan sonrasında bekliyoruz.
Kayıt.
Tekrar. Ve balıklarımız hazır. Gördüğünüz gibi üç saniyede hazır. Evet. Şimdi dediğimiz sürede pişirebildik diye umuyorum. Şimdi bakacağım. Şöyle ocağımızın üstüne bırakalım. Bu ocak dayanır herhalde sıcağa.
Tabii ki de.
Şu yaptığımız sarımsaklar, onları kenara bir almak istiyorum. Onlarla bir işimiz şu an için yok. Şimdi balığımızı açalım. Mesela şunu alalım. Bakın daha alırken bile piştiğini fark ettim. Pişmiş. Yumuşaklık geliyor ama şimdi açıp bakacağız.
Bakalım pişmiş mi? Dediğimiz gibi güzel yapabilmiş miyiz? Çok önemli.
Bence pişmiş.
Evet.
Bir de buna bakalım mı? Ay.
Yüzünün kızarması için biraz atabilirsiniz isterseniz tekrar fırına ama bence atmaya gerek yok çünkü bu balığın lezzeti burada zaten.
Biz de atalım.
Biz direkt ızgara yapmadık çünkü ev bu sefer çok kokabilir.
Gözü ne oldu?
Şimdi ben size nasıl piştiğini göstermek için şöyle bir lezzet testi her zamanki gibi ben yapacağım.
Gözü, gözü. Dur bir saniye. O zaman şunu keşke düzgünce koysaydın tabağa. Hadi o zaman hadi.
Evet, pişmiş. Şimdi tadına bakmak istiyorum. Hmm, çok güzel.
Pişmiş mi?
Çok güzel.
Bir de şuna devam edelim.
O zaman o zaman bunu tam bir tabağa alır mısın?
Hı hı.
Şuna, şuna.
Çok başarılı. Tuzunu, karabiberini siz kendiniz ayarlayacaksınız. Kızım çok acıktı.
Evet.
Evet, bunu
Mama, mama.
arkadaşlar şöyle suna, sunabiliriz. Önceden hanımın hazırladığı soğanları şöyle koyarak. Evet, kızım da görüyorsunuz, soğanları da kızım koyuyor. Ve afiyet olsun diyorum. Buna sadece yiyen kişinin tabi damak lezzeti çok önemli. Limon, e, tuz, karabiber hepsini kendi ayarlayacak. Bizden bu kadar.
Yeterli mi Ada? Bence yeterli.
İçini de, içine de şöyle bir bakın. Dilim limon ve defne yaprağı sarımsak üçlüsü.
Duman buhar çıktı.
Evet, buharı gördünüz değil mi?
Evet.
Bu yarı buğulama gibi oldu. Izgara için fırında direkt kızartmanız gerekiyor. Direkt ateş görmesi gerekiyor. İsterseniz bunu alıp tekrar atabilirsiniz. Bir ızgara hani böyle bir yanıklık gelsin diye ama bence bu bu haliyle lezzetli.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Bir başka lezzette görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Ve baba kız giriştiler. Diğerleri de neyse o zaman sonra çekeriz o zaman. Ya da hemen tabakla hızlı bir şekilde.
Yok, tamam.
Tamam o zaman. Yapacak mısın? Gelir.
Yok, hayır.
Tamam hadi o zaman buradan. Ay buradan sonrasında da görüşürüz. Hoşça kalın. O da o da, o da onu yiyecek. Ay o ne? Ay bir de böyle bir şeyde kaldık. Emin olamadım. O da az kalsın gözü yiyordu.
Ada göz yenmez.
Evet. Ay yüreğim yarıldı arkadaşlar. Gördünüz mü Adanın yaptığını? Görüşürüz. Hoşça kalın.